Lojman tanıtımı. Şurası kantin. Gördüğünüz üzere şurada birileri, ablamlar kavga ediyor. Şöyle göstermem onlara demiştim. Şurası C23, şurası C22, şurası C bizim oturduğumuz yer. Şurası park, şurada kediler var. Şurası yan bahçe. Şurada top oynuyorlar galiba. Evet, top oynuyorlarmış. Şurada parti vardı. Evet, şurada başka binalar da var. Şurada arkadaşımız oturuyor. Ya bir şey yok. Evet. Evet. Şu an şurada da bodrum var. Şurada ağaçlar var. Bakın şurada. Şuradaki bizim balkon. Burada toplantı yapıyoruz biz. Şurada. Şurasının park o. Şurası park. Şu an güneşten çok göremiyorsunuz değil mi? Evet. Park şurada. Şurada park. Şurada birazcık bir şeyler var. Bakın C22. Şurası C21. Bakın Selim. Selim gelmiş mi ya? Selim bize düşman. Arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Cemile bu arada Akıllı Çocuk Kulübü'nü söylemiş miydim size? Söylememiştim, evet. Ben de o gruptan işte video çekiyorum. Bakın şurada. Şurada. Ya video çekiyorum, rahatsız etmeyin. Evet. Evet. Evet, burada bir